Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün de sizlere yepyeni görüntüleriyle, mutlu paylaşımlarıyla sosyal medyada gündem olmayı başaran ikilimiz Barış Arduç ve Elçin Sangu ikilisinden yeni görüntüler sunacağız. Herkes tarafından sevilen ikili Türkiye'de değil başka ülkelerde de sevilmeye devam ediyor. Hayranlıkla izlediğimiz Kiralık Aşk dizisinin çifte kumrularından yeni görüntülerini izlerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.